Tarihte bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde İkiz Kuleleri Dünya Ticaret Merkezi'ne, aynı zamanda eş zamanlı olarak Pentagon'a, bir de yani Senato'ya mı gidiyordu, Beyaz Saray'a mı gidiyordu bilmiyoruz. Ancak yoldayken düşürülen, hedefine ulaşmayan 3 tane yolcu uçağı ile Amerika'da bir terör saldırısı düzenlendi. Bu saldırı hedef alındığı yerlere bakıldığında sembolik yerler. Yani muhtemelen Beyaz Saray ya da işte Senato, Pentagon ve Dünya Ticaret Merkezi. Dolayısıyla bir mesaj var, anlatılmak istenen bir şey var. Bunun sebebi olarak özellikle Filistin'in işgali, Filistin'de bir Müslüman coğrafyasında genel olarak sürdürülen zulüm, insanların, sivillerin katledilmesi vesaire gösterildi ve o günden bugüne çok büyük bir konu bu. Yani Batı için de bizim için de yıl dönümü olduğu için bunu bir bayram olarak kutlayan bir tweetler attık ve tepki gösteren insanlar var. Yani neyse ki çoğunluk değil. Dolayısıyla buna biraz açıklık getirmek gerekir. Şimdi siz şu temel şeyi bir oturtalım. Müslümanlar için işte Batılı gelmiş, işte işgal etmiş, ondan sonra belli sınırlar çizmiş. Dolayısıyla o sınır bizi alakadar etmez. İşte Filistin beni alakadar etmez efendim, Afganistan beni alakadar etmez. Onlar bağımsız ülkedir. O ülkenin insanları, o ülkenin girdiği şeyler beni alakadar etmez. Böyle bir bakış yok. Yani Filistin'deki adam Müslüman, o Müslüman, benim kardeşim, ona saldırıyorsan bana saldırmışsındır. Bitti. Yani dolayısıyla işte El-Kaide çıkacak, işte Amerika'ya vesaire saldıracak, işte Filistin'deki olaylar yüzünden mesela. Ne alakası var kardeşim Filistin'le senin falan, böyle bir şey yok. Bunu Batılı kabul etmiş. Ülke sınırları var, ulus devleti falan kabul eden o. Müslüman için bunun geçerliliği yok. İkincil olarak buradaki şeyi anlamak gerekiyor. Gerekçeyi anlamak gerekiyor. Usame Bin Laden şunu söylüyor. Çok büyük oranda haklı olduğu şeyler var. Amerikan halkına diyor ki, kardeşim diyor bak, sizin başınızdaki adamlar bizi işgal ediyor. Bize saldırıyorlar. Bizi öldürüyorlar.
Biz bu adamlara siz nesiniz, yani bu meşruluğunuzu nereden aldınız, siz nasıl bir yapısınız diye sorduğumuzda biz bu meşruluğumuzu halktan aldık diyorlar. İşte demokrasi oyla getirdiler, şey yaptılar. Haliyle Amerikan halkına diyor ki kardeşim diyor bak ya bu sisteme ve bu adamlara karşı isyan edin yoksa siz de bize saldıranlarsınız. Siz de bizim düşmanımızsınız. Çünkü yani ya efendim aslında öyle değiller, aslında iş daha karışık, aslında onlar mazlum vesaire falan filan. Biz ölüyoruz ya hani. <laughs> Yani eyvallah bunlar konuşulur da hani biz ölüyoruz. Hani bunlar uyanmadığı için, bunlar farkında olmadığı için, bunlar var olan sistemle işbirliği yaptığı için, bunlar sesini çıkartıp isyan etmediği için, Beyaz Saray'ı basıp kardeşim ben senin işlediğin savaş suçlarına ortak olmak istemiyorum, bu sisteminiz batsın diye isyan çıkarmadığı için hani biz ölüyoruz ya. Hani bu hep şey kenara atılan bir şey yani. Hani ya Müslüman ölür kardeşim, doğulu adam ölür yani. Ne olacak? Müslümanlarda bile bu iş böyle yani. Bu çok önemli bir şey değil. Adam Amerika'ya terör örgütü demiyor, Almanya'ya terör örgütü demiyor, İngiltere'ye terör örgütü demiyor, Fransa'ya terör örgütü demiyor. Batılı devletlerin hiçbirine terör örgütü demiyor. Taliban terör örgütü, El-Kaide terör örgütü, her şey terör örgütü, İslami olan her şey terör örgütü. Olan milyonlarca adamı öldüren yapılar bunlar. Bunlar kendi adlarına devlet dediler de Birleşmiş Milletler'de mensubiyetleri var diye bunlar meşru mu oldular? Neyse. Şimdi böyle bir gerekçelendirme var. Şu olsa ben şunu desteklemem. İşte Amerika'da rastgele bir sokakta, işte tamamen sivillerin olduğu bir yerde bir bombalı saldırı vesaire. Bunu desteklemem. Ama ney bu saldırı? Bu saldırı bilinçli yerlere yapılmış. Yani Dünya Ticaret Merkezi'ne, Pentagon'a, muhtemelen Beyaz Saray'a. Burada günahsız olan siviller yaşamını yitirirse Allah affetsin. Bizden de maalesef pek çok sivil hayatını kaybetti. Peki ne yapacağız? Yani elden ne geliyor? Yani burada bir acziyet durumu var. Adam geliyor senin ülkene, seni işgal ediyor, senin insanlarını öldürüyor. Sen ne yapacaksın? Günümüzden örnek verelim. Hep söylüyoruz. İsrail'de yaşayan insanlar, siviller, sabah kalkıyorlar, işe gidiyorlar, akşamı gece kulübüne gidiyorlar, eğleniyorlar, evine geliyorlar. Birkaç kilometre ötede soykırım işleniyor.
Yüz binlerce Müslüman orada ne acılar çekiyor, ölüyor adamlar. Çocukları parçalanıyor. Birkaç kilometre ötede İsrailli bu kadar rahat bir hayat sürdürdüğü müddetçe o olay biter mi? İsrailli sokağa çıkamasın, sokağa çıkacakken korksun, işine gidemesin, gece kulübüne gidemesin. Orada bir terör estirilsin, onların estirdiği gibi bir terör estirilsin İsrail'de. Bakalım bu Gazze soykırımı devam ediyor mu? İsrail'de bir metro hattında bir şey olsun, bir patlama meydana gelsin. Bakalım bu Gazze şey devam ediyor mu? Hemen çıkacak. Olmaz efendim, sivillere şey yapmayalım, terör yapmayalım, İslam'ın adı kötüleşiyor, İslam'ı şey yapıyoruz, ediyoruz, ediyoruz falan. Kardeş, yüz binlerce adam ölüyor, yüz binlerce Müslüman ölüyor. Ne yapacağız? Söyle bana, ne yapacağız? Ne yapacağız? Bütün bunları meşru görüyorsun, bütün bunlar hakkında ağzını açmıyorsun, bir şey demiyorsun. Öyle bir şey var ya, bunun yüzünden işte Batı Müslümanları kötü gördü. Daha öncesinde çok iyi görüyordu sanki. Bizi kötü görmüş adam. Ulan seni kötü gören siyasetçi adamlar zaten milyonlarca sivili, Müslümanı katleden insanlar. Bu adamlara karşı sen çıkıp kardeşim sen buna terör örgütü diyorsun, şuna terör örgütü diyorsun da Müslümanlar meşru müdafaa haklarını kullanıyorlar. Sen milyonlarca insanı öldürüyorsun diye bir algıyı Batılıların, halkın, dünyanın kafasına çakamadığın için sen mesulsün. Bu insanlar yapılan saldırıya karşı cevap verdiği için mesul değiller. Yani şey normalleştirilmiş, Müslümanların ölmesi normalleştirilmiş. Müslümanlar ölür abi yani. Niye şimdi bizi saldıranlara karşı cevap veriyoruz ki yani? Müslümanlar hani belli bir oranda ölür zaten. Bunda bir şey yok yani. Hani ne olacak? Hep ölmüşler zaten. Her zaman ölüyorlar. Olur böyle şeyler. Biz bunlara cevap vermeyelim. Sonra işte daha fazla Müslüman ölür. Efendim daha fazla saldırırlar bize falan. Bir de öyle bir şey var ya. 11 Eylül daha fazla insanın daha fazla yani bahane verdi onlara saldırmaları için. Tabii seni gelsin 10 tane adam dövsün. Tamam, 10 tane adam sana saldırsın. Hiç cevap verme. Yani şöyle yüzünü bile koruma yani. Niye? Abi daha fazla dövmelerine bahane verirsin çünkü. <laughs> Kafalar çok şey. Bir de işte ya bunu Amerika kendi yaptı. Bunu işte İsrail yaptı falan. Ya bunu ayrıca konuşmanın çok bir şeyi yok. Hayır, böyle bir durum yok.
Ancak Amerika bunu daha önceden biliyor olabilir. Ancak bu iddia edilebilir. Bu mevzuyu Amerika gerçekleştirdiği iddia edilemez. Bu da yine Batı'yı üstün görme, Batı'yı yenilemez görme, Batı'nın yaptığı savaş suçlarını normal görme, Batı'nın terörünü normal görme, Batı'yı meşru görme, ancak bunların karşısında kendini ezik görmeden kaynaklanan bir şey. Yani biz hiçbir şekilde Amerika'ya zarar veremeyiz. Biz hiçbir şekilde Amerika'da böyle bir saldırı gerçekleştiremeyiz. Bu imkansızdır diye adam kafasına kazıdığı için hiçbir şekilde bunu kabul etmiyor, bunu kabul edemiyor. Dolayısıyla bu zihniyette olmamak gerekiyor. Bu zihniyetten kurtulmak gerekiyor. Yapılan şey Müslümanlara, ümmete saldırıyı başlatan bu terör kurumuna karşı verilmiş bir cevaptır. Bir meşru müdafadır. Saldırıya karşılık verilen saldırıdır. Bir acziyet sebebiyle bu saldırı ancak orada terör yaratmakla gerçekleşebildi. Daha farklı bir şekilde gerçekleşebilme imkanı olsa daha farklı bir şekilde gerçekleşir. Ancak şu an yapabileceğimiz şey bu. Şu an Gazze'de ne yapacaksın? Bütün Batı devletleri destekliyor İsrail'i. Dün Kamala ile Trump Amerikan başkanlığı için tartışıyor. İsrail'i ben daha çok seviyorum. Sen İsrail'i sevmiyorsun. Hayır, ben İsrail'in hayranıyım. Sen İsrail'i sevmiyorsun. Hayır, ben İsrail'e bayılıyorum. Sen İsrail'i sevmiyorsun. Hayır, ben İsrail'i yalıyorum her gün. Sen sevmiyorsun falan diye birbirlerine giriyorlar. Tüm batılı devletler, tüm uluslararası devletlerin bünyesinde bulunduğu kuruluşlar, tüm batı medyası, batılı bütün kuruluşların hepsi İsrail'i bu soykırımında sonsuz destekliyor. Soykırımında destekliyor. Ne yapacaksın? Koşullar bunları meşrulaştırır. Bunları tabii ki de karşı taraf terörize etmeye, aa hayır böyle bir şey olur mu, bu terördür işte birkaç bin sivil öldü falan filan. Ulan sen kaç milyon sivil öldürdün? Şerefsiz. Onun hakkında konuşan var mı? Yok. Bizimkiler hemen aman İslam böyle şey yapmayalım, İslam ılımlı din, hoşgörü dini, şey dini falan filan. Oyu kardeş öldürsün, milyonlarca Müslümanı öldürsünler ya. Yani buyursun öldürsün yani. Ne olacak canım, öldürsün. İslam böyle bir din yani. Milyonlarca Müslümanı işte öldürsün. Öldürsün. Biz diyelim ki ya niye böyle yapıyorsunuz? Bak İslam barış hoşgörü dini, yapmayın böyle diyelim mesela Amerikan başkanı. O da desin ki aa biz niye böyle bir şey yapıyoruz ya, ne kadar güzelmiş İslam. Çok kusura bakmayın desin, sarılalım böyle hep birlikte şey falan yapalım. Aynen böyle. Böyle bir şey yok. Tamam. Bunlara kapılmayın, saçma sapan konuşmayın. Size saldırılıyorsa geri saldırırsınız kardeşim. Meşru müdafadır. Savaşanlarla savaşırsın, barışanlarla barışırsın. Savaşıyorlarsa savaşırsın. Barışıyorlarsa barışırsın. Mevzu bu kadar basit. Çok kompleks bir şey yok bu iş. Tamam.